Evet efendim, bugünkü görüşmenizin neticesiyle ilgili bir açıklama yapabilir misiniz?
Bugün günübirlik bir ziyaret yaptık. Muhatabımız olan bakanlarla birkaç tane toplantı gerçekleştirdik. Özetle Türkiye'de vaka sayıları arttıktan sonra hem kısmi kapatma hem de tam kapanma süreçlerinde almış olduğumuz önlemler, bu önlemler sonucunda vaka sayılarının tekrar nasıl aşağı geldiği ile ilgili raporlar ve gerekli bilgilendirmeleri yaptık. Bundan sonra da on yedi Mayıs'tan sonra nasıl ilerleyeceğimiz, kontrollü normalleşmeyi nasıl gerçekleştireceğimiz konusunda bilgilendirdik. Bilgileri aldılar. İlgili bakanlıklar ve otorite kurumları hızlı bir şekilde bizim verdiğimiz raporları değerlendirip en kısa sürede yerinde gözlemlemek için Türkiye'ye gelmek istediklerini söylediler. Bu değerlendirmeyi yapar yapmaz bizden bir randevu talep edip hemen Türkiye'ye gelip özellikle tatil noktalarında gerekli gözlemlemeleri ve deneyimlemeleri yapıp en kısa sürede hava trafiğinin tekrar açılması için gerekli adımları atacaklarını söylediler. Zaten kendileri de özellikle belirtiyor. Görüştüğümüz ilgili kurum yöneticileri olsun, bakanlar olsun, Rusların en çok tatil olarak tercih etmek istedikleri ülkenin Türkiye olduğunu, hem iki sene önce hem geçen sene pandemide dahi en yoğun şekilde Rus halkının, Rus turistlerin Türkiye'de misafir edilmek istediklerini, o yüzden onların da hızlı bir şekilde bu destinasyonu açmakla ilgili niyetleri olduğunu özellikle belirttiler. Ayrıca aşı konusuna da değindik. Sputnik beş aşısının Türkiye'ye öngörülenden daha hızlı ve daha yoğun bir kapasiteyle nasıl getirebiliriz? Bununla ilgili taleplerimizi ilettik. Kendileri en kısa sürede bu taleplerimizi de değerlendirip farklı seçenekler üzerinde çalışıp tekrar bize döneceklerini, daha fazla miktarda Sputnik aşısını daha kısa sürede nasıl teslim edebilirler, ne tür alternatifler geliştirebilirler, bizi bu hafta içinde bilgilendireceklerini söylediler.
Peki efendim, bir Haziran'a yetişecek mi bu uçuşlarla ilgili olan kısıtlama?
Valla raporların değerlendirmesi sonucu bize en kısa sürede döneceklerini söylediler. O dönüşü bekliyoruz. O dönüşle birlikte zaten bize hemen bir ziyaret tarihi verecekler. Türkiye'de yerinde gözlemlemeyle ilgili. Çok kısa bir sürede netleşir diye düşünüyorum.
Peki genel anlamda Türkiye'deki e, iyileşen durumla ilgili e, memnuniyetleri veya görüşleri nasıl?
Zaten yerinde gözlemleme talebi olmasa, eğer vaka sayılarındaki düşüşü görmüş olmasalar ve iyi gidişatı görmüş olmasalar zaten öyle bir taleple bize dönmezler. O yüzden bizim e, hava trafiğinin tekrar açılmasıyla ilgili talebimizi olumlu karşılıyorlar. Sadece yerinde gözlemleyip nihai kararı vermek için biraz süre istediler. Biz de kendilerinden haber bekliyoruz.
Peki efendim, bir de son olarak e, Rusların resmi havayolu şirketi Aeroflot kendi Haziran uçuşlarını Temmuz'a erteledi, satışlarını askıya aldığını duyurdu.
Yani ileri bir tarihe de atabilir, erken bir tarihe de çekebilir. Ama o ticari bir havayolu sonuçta. Ticari havayolu kararını değiştirebilir, o şey değil. Bir hafta içinde tekrar kararını değiştirebilir. Kendi aldığı ticari bir karar olarak görüyorum onu ben.
De Sputnik beş aşısının Türkiye ilk e, sevkiyatı ile ilgili bir tarih söz konusu mu bugün konuşmada?
Valla Mayıs sonu, Haziran başı gibi ilk sevkiyatı mümkünse bu ay içinde yapmak istiyorlar. Ee, ama biz e, sevkiyat sayılarının arttırılmasını ve hızlandırılmasını talep ettik. Bununla ilgili talebimizi yineledik. Onlar da farklı alternatifler üzerinde çalışıp en kısa sürede bize döneceklerini söylediler.
Teşekkürler efendim.
Bir de şeye soracağım istersen.
Evet. Sizin de bugün görüşmeleriniz yoğundu.
Evet, biz de Sayın Bakanımızla Moskova'ya yaptığımız ziyaret çerçevesinde muhataplarımızla e, özellikle ikili ilişkilerimizi ve bölgesel konuları etraflı bir şekilde ele alma imkanı bulduk. Ve Rusya ile biliyorsunuz bizim çok kapsamlı bir e, ilişki ağımız var. Yani ikili ticari ilişkiden turizme, enerji işbirliğinden e, diğer bölgesel konulara kadar, Karabağ'dan Suriye'ye, Libya'ya, Suriye'ye kadar çok geniş bir e, perspektifte ele aldığımız konular var. Bunları da bir elden geçirme e, imkanımız e, oldu. Tabii bu ikili ilişkilerin seviyesine yakışır bir şekilde özellikle bugün aşı ve e, turizmle ilgili olarak konuları da Sayın Bakanımız da çok kapsamlı ve doyurucu e, bir sunum yaptı. E, Rus mevkidaşlar da bunların notunu aldılar. Türkiye'deki zaten bu e, kapanma ve şimdi kademeli açılmayla ilgili süreci yakından takip ettiklerini, rakamları, vaka sayılarını takip ettiklerini ifade ettiler. E, alınan tedbirler netice veriyor. E, en kısa zamanda e, hem e, Rus aşısının Türkiye'ye gelmesiyle ilgili hem de e, turizm sezonunun başlaması, uçuşların başlamasıyla ilgili atılacak adımlar ve sürecin hızlandırılmasıyla ilgili konularda bir mutabakat sağladık. Önümüzde yani yakın vadede bir takvim var. Atılacak adımları birlikte yakın bir şekilde takip edeceğiz. Onun dışında dediğim gibi biz Karabağ'dan Libya'ya, Suriye'ye e, kadar e, diğer konuları da e, ele aldık. Önümüzdeki günlerde tabii bölgenin jeopolitik gelişmeleriyle ilgili önemli hadiseler yaşanıyor, yaşanmaya devam edecek. Filistin konusunu ben özellikle gündeme getirdim. Sayın Cumhurbaşkanımızın da Sayın Putin'le yaptığı görüşmede de dile getirdiği gibi Türkiye ile Rusya'nın özellikle bu konuda birlikte hareket etmesi ve e, bu yaşanan katliama son verilmesiyle ilgili ortak adım atılması konusunda da e, görüş alışverişinde bulunduk. E, İnşallah bölgesel barış ve huzurun sağlanması noktasında biz Rusya Federasyonu ile de bu yakın işbirliğimizi devam ettireceğiz.
Çok teşekkürler efendim.
Fotoğrafını.